Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bugün yine çok önemli bir zikirden bahsedeceğiz. Çok faziletli, çok faydalı. Ayrıca bugün biliyorsunuz on beş Temmuz. on beş Temmuz münasebetiyle de tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Tüm gazilerimizi de minnetle anıyoruz. Rabbim bir daha böyle büyük felaketler yaşatmasın ülkemize ve tüm İslam beldelerine inşallah belalar yaşatmasın Rabbim. Böyle günlerin bir daha olmaması için zikirleri arttırmak gerekiyor arkadaşlar. Yani Allah-u Teala'ya çokça dua etmek gerekiyor. Müslümanlar üzerine belaların inmemesi için çok zikretmek gerekiyor Allah-u Teala'yı. Yine bugün sizler için hazırlamış olduğum bu zikir ömrünüzde bereket, maddi manevi zenginlik ve aynı zamanda da sıkıntıların giderilmesi için çok etkili bir zikir. Arapça okunuşu şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kafil müvessi'u lima halaka min ataya fadlihi ya kafi. Tekrar okuyorum. Ya kafil müvessi'u lima halaka min ataya fadlihi ya kafi. Anlamı şu şekilde. Ey fazlu kereminin bağışlarından tüm yarattıklarına genişlik yapan ve her şeye yeterli olan zat. Ya kafi. Yani herkese yeten, her yarattığı kuluna ve her yarattığı mevcudata yeten kafi. Anlamı çok güzel arkadaşlar ve okunuşu da çok kolay. İnşallah bunu bu gece itibariyle bunu zikretmeye, yüz adet çekmeye devam edelim inşallah. Bayrama kadar buna devam edelim. Çok etkili, çok önemli bir zikir arkadaşlar. Her kim bu ismi şerifi kendisine vird edinirse, yani sürekli tekrar ederse, okumaya devam ederse, işlerinde, nimetlerinde ve ömründe ona lütuf ve bereketler ihsan edilir. İş sıkıntısı çeken arkadaşlar bu zikre başlasınlar. İnşallah kısa zamanda farklı iş kapıları önüne çıkar ve işleri açılır. Kısa zamanda sıkıntılarından kurtulur inşallah. Nimetlerinde bereketler ihsan edilir. Yani kazancına bereket gelir ve aynı zamanda evindeki nimetler artmaya başlar. Evinin huzuru da artmaya başlar ve ömründe ona lütuf ve bereketler ihsan edilir. Yani ömrümüzde Allah-u Teala tarafından bizlere lütuflar ve bereketler ihsan edilir. Hiç beklemediğimiz anlarda Allah-u Teala bir güzellik sunar, Çıkış yolları sunar bize ve bir anda her şeyi değiştiriverir. Bu yüzden bu zikirleri inanarak okumaya devam edelim arkadaşlar. Ayrıca büyük bir şeref ve zenginlik sahibi olur. Bu zikri çekmeye devam eden bütün çevresindeki herkes tarafından sevilir, saygısı ve itibarı artar ve şerefli biri olur. Aynı zamanda maddi olarak da zengin ve servet sahibi olur. Yani güçlü olur bu dünyada. Allah-u Teala hiçbir kula boyun eğdirtmez. Öyle güçlü kılar onu. Hatta bu kişinin değdiği şey altın olur tabiri caizse tabi. Yani o kadar bereketli bir insan olur ki nereye el atsa bütün kapılar ardına kadar açılır arkadaşlar. Bu zikre devam eden kişinin önü açıktır ve bütün çevresine de faydası ve etkisi artarak devam eder. Her kim bu ismi şerifi çokça zikrederse Allahü Teala zorluklarını kolaya, fakirliğini zenginliğe, sıkıntısını da genişliğe tebdil eder. Kaynak Risail-i Ahmediye, Erbaini İdrisiye, on dördüncü ismi şerif. Kitabın ismi Risail-i Ahmediye. Bu kitabı temin edip bu zikri orada bulabilirsiniz arkadaşlar veya internetten araştırabilirsiniz. Gerçekten çok büyük bir zikir. Büyükler tarafından sürekli virt haline getirilip tekrar edilmiş, okunmuş, okutulmuş, öğretilmiş, yeni nesle ezberletilmiş bir zikir. Arapçasını tekrar okuyorum. Ya kafil müvessi'u lima halaka min ataya fadlihi. Ya kafi. Anlamı çok güzeldi gerçekten. Anlamını tekrar okuyalım manasını. Ey fazlu kereminin bağışlarından tüm yarattıklarına genişlik yapan ve her şeye yeterli olan zat. Ya kafi. Yani her şeye yeten yüce Rabbim. Ya kafi bu anlamdadır. İnşallah bunu bu gece özellikle çok okuyalım arkadaşlar. Ülkemiz ve özellikle İslam coğrafyası dönem dönem büyük sıkıntılardan geçiyor. Yani bizim kurtuluşumuz tamamıyla Allah-u Teala'ya yönelmektir. Sırtını Allah-u Teala'ya dayayan kişinin sırtı yere gelmez. Bu sözü de unutmayın arkadaşlar, yazın bir kenara. Sırtını Allah-u Teala'ya dayayan kişinin sırtı yere gelmez Allah'ın izniyle. Çünkü Rabbim kendisine bir adım atanı bin adımla karşılıyor. Böyle büyük bir nimet var önümüzde duran ve biz ona bir adım attığımızda Allah-u Teala bütün kapıları ardına kadar açıyor. Dolayısıyla özellikle bu Zilhicce ayının ilk on gününde bu bereketli gün ve gecelerde inşallah bu zikirleri bir fırsat olarak görelim ve bunları hayatımıza alalım. İnşallah bundan sonra da okumaya devam edelim. Çünkü her kim bu ismi şerifi kendisine virt edinirse diyor, işlerinde, nimetlerinde ve ömründe ona lütuf ve bereketler ihsan edilir. Yani Bunu kim inanarak inançlı bir şekilde okursa ve okumaya devam ederse inşallah kısa zamanda bir takım olumsuzluklar olumlu hale gelir ve problemler giderek çözülmeye başlar. Giderek sıkıntılar azalmaya başlar ve inşallah o kişinin önü de, bu zikre devam eden kişinin önü de sonsuzca açıktır. Allah-u Teala bu zikri hayatımıza almayı hepimize nasip eylesin. Bu videoyu tüm sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar. Onlar da bu zikri öğrensinler. Özellikle bu videonun YouTube'da öne çıkmasını istiyorum. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi unutmayın ve nokta dahi olsa yorum yazın arkadaşlar. Hatta bir yorum değil, birden çok yorum yazarsanız daha iyi olur. Çünkü yorumlarınız sayesinde video YouTube'da daha fazla öne çıkıyor ve daha fazla arkadaşımızın da bu zikirlerden haberdar olmasını da aynı zamanda sizin vesilenizle olmuş oluyor. Rabbim destek veren herkesten razı olsun sonsuz kere. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.